Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Acil yayınlarıyla 9. sınıf Matematik İlacı Soru Tipi Bankası'nda dik üçgende trigonometrik bağıntılar konu öğrenme tiplerine başlamış bulunmaktayız. Bugün 1. ve 2. tipteki bölümlerimizi işleyeceğiz. Sonraki videoda da 3, 4 ve 5. tipteki sorularımızı çözmüş olacağız. Hemen 1. tip 1. sorumuza başlayacağız. İlk tipte toplamda 7 tane soru var. Dik üçgende trigonometrik oran bulmadan bahsetmiş. Biraz bahsedelim. Trigonometri önemli bir konu. Burada tanjant nedir, sinüs nedir, kosinüs nedir, kotanjant nedir onlardan bahsedelim biraz. Şimdi arkadaşlar bir dik üçgeniniz var. Dik üçgende tabii ki iki tane dik kenarınız var. Dik açıdan çıkan. 90 derecenin karşısındaki kenarda hipotenüs. Harflendirelim. Şuradaki açıya da alfa diyelim. Sinüs alfa karşı dik kenar bölü hipotenüsten A bölü C. Kosinüs alfa ko'la başlıyor. Bak komşular ko'la başlar. Komşu dik kenar hipotenüsten B bölü C. Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan A bölü B. Kotanjant alfa da bunun çarpmaya göre tersi komşu bölü karşıdan B bölü A olarak söyleyeceğiz. Arkadaşlar acil yayından trigonometri fasikülü. Trigonometri normalde 11. sınıfta tekrar göreceksiniz bunları. 12. sınıfta da ikinci bölümünü göreceksiniz. Bizde trigonometri fasikülün konu anlatımı kanalımızda var. Bu ilk başlarda sinüs, kosinüs, kotanjant, tanjant, birim çemberle ilgili konu anlatım kısımlarını oradan izleyebilirsiniz. Zaten ben de hemen ne yaptım? Girişte o fasikülün linkini sisteme yükledim. Şimdi birinci soru ne diyor? Hemen bakalım. BAC dik üçgen, ABAC'ye dik şurası. AHBC'ye dik burası. BH 2 santim, HC 8 santim, ACB açısı alfa. Yukarıdaki verilere göre tanjant alfa kaçtır demiş. Dikten dik iniyor. Bundan önce konuları hatırla. Bir Öklit bağıntısı çok net gözüküyor. Buraya hemen h dersek ABC üçgeninde Öklit yaptığımızda h kare eşittir 2 çarpı 8'den 16. H da buradan ne gelmiş olacak? 4 olarak geldiğini söyleyeceğiz. Artık şu üçgene baktığımızda şöyle buradan değerli arkadaşlar ne gelmiş olacak? Tanjant alfa neydi? Karşı dik kenar. Karşıda kimi görüyor? 4'ü. Komşu dik kenar. Kim var? 8. Bakın alfanın karşısında 4 var. Komşusunda dik. Dik kenarların biri bu zaten, biri de bu. 90'ın karşısı hipotenüs. O dik kenar değil. 4 bölü 8'den sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 ilk sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Bildiğimiz bir Öklit sorusu, sonrasında tanım.
Geldik 2'ye. AB BD'ye dik. Şurası. AB ED'ye paralel. Şöyle hemen paralellik işaretimizi koyalım. AC CE'ye dik. Şurası. Bir dikme de burada var zaten. Paralellikten dolayı o dikmeyi yazmak zorunda değil. ED de BD'ye dik. CD 12 cm, ED 5 cm, BAC alfa. Yukarıdaki verilere göre kos alfa kaçtır? 90'ların hikayesi. Bunu çok duyduk. 10. sınıfta 11. sınıfta çok anlattım. Burası alfa. Buraya teta dersem şu üçgende ABC üçgeninde alfa, teta ve 90'ın toplamının kaç derece olması gerekecek? 180. O zaman diyeceksin ki canım hocam teta 90, o zaman burası ne olacak? Alfa olacak ki doğrusallığı yapsın. 5, 12 özel üçgen. 5, 12 ne üçgenim vardı? 13. Benden kos alfa istiyor artık. Kos alfa komşu dikkenar CD'nin hipotenüsü oranı EC'ye oranından 12 bölü 13. O da doğru cevabın A seçeneği olduğunu bana söyleyecek değerli arkadaşım. Gelelim 3'e. ABC bir üçgen. ABAC eşit bir ikizkenar üçgen. BC 12 santim. Tanjant BCA şu açı. İkizkenar olduğu için zaten şu açıya alfa dersem otomatik olarak burası da alfa olur. Burası alfa diyelim. Yukarıdaki verilere göre çevre ABC kaç santimetredir? İkizkenar üçgeni olunca dayanamadığımız neydi? Tabana indirilen dikme indi mi? İndi. Burası 96'ya 6. Buraya matematik fenerinin M'si diyelim. Hangi üçgen olursa olsun buraya ne diyelim mesela? D diyelim. A, D, C üçgeninde tanjant alfanın 4 bölü 3 olduğunu biliyoruz. Bu 4 bölü 3 tanjantın neydi tanımı? Karşı dikkenar, komşu dikkenar. Yani M bölü 6 olacak. Hemen ben buradan içler dışlar çarpımı veya sadeleştirme yapayım. Bak 3 ile 6 sadeleşti 2. İçler dışlar yapalım. Ne geldi? 8. O zaman burası kaç oldu? 8. Oo diyorsun hocam, tanıdıklar var. Kim var tanıdık? Akrabalar gelmiş. 6, 8 ne üçgeni var burada? 10 üçgeni var. 3, 4, 5'in 2 katı 6, 8, 10. Burası 10. Burası da 10 gelmiş olacak. Çevre ABC'yi istemiş. 10 artı 10 artı 12'den 32 santimetre. Doğru cevap D seçeneği olacağını söylemiş olacağız. Devam, devam, devam arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Trigonometriyi ayrı bir yerde tutuyorum. Limit, türev, integral tabii ki. Umarım müfredat değişikliği olacak. Bu konularda çok fazla bir eksilme olmaz. Çünkü bunlar üniversite düzeyleri için çok önemli konular. Eğer bunlarda azalma olursa üniversiteye gittiğinizde sayısal öğrenciler için söylüyorum. Çoğunlukla eşit ağırlıklarında bazı bölümler var. Zorluk çekebilirsiniz. Aşağıda verilen şekil özdeş birim karelerden oluşmuştur demiş değerli arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre sin alfa ile kotanjant beta'nın toplamı kaçtır demiş. Bu açıları taşıyacağız.
Taşıyabildiğimiz yere kadar taşıyacağız. Şimdi ben bu beta ise bu açı da beta olmuş olacak. Ben şuradan da yine paralellik mantığıyla bu açıyı buraya ne yapacağım? Taşımış olacağım. Beta. Şurada bir üçgen oluşturmuş olacağız. Bakın şurada bir üçgen oluşturduk. Beta tam bir dik üçgende artık fark ettiyseniz. Buradan şuranın birim kare olduğu için 4. Buraya da 2 dersem kotanjant beta komşu dik kenar 2, karşı dik kenar 4'ten 1 bölü 2. Şimdi aynı mantığı alfa için yapalım. Şurası alfa oldu ters açıdan. O zaman şurası da yine yöndeş açıdan dolayı alfa olmuş oldu. O zaman ben de yine şurada bir üçgen oluşturduk gene şöyle hop hop yeşil üçgen bu sefer. Burada da değerli arkadaşlar ne istiyor benden? Sin alfa. Şimdi burası 3 birim 4. Özel üçgen var. Şu kısmın tamamı da 5 olacak. 3, 4, 5 özel dik üçgeni. Sinüs alfa karşı dik kenar 4, hipotenüs 5, 4 bölü 5. Bunların toplamını istemiş. Sin alfa artı kot beta 4 bölü 5 artı 1 bölü 2'den payda eşitlemesi yapacağız. Bunu 2 ile bunu da 5 ile çarparsak 8 artı 5 bölü 10'dan ne gelecek? 13 bölü 10. Doğru cevap da D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Açıları taşıyoruz. Yöndeş açı kavramıyla, ters açı kavramıyla ve sonrasında açıyı bir dik üçgende tam kenarları belli olan bir dik üçgende yerleştirdikten sonra zaten bunları bulmak çok zor değil. Geldik 5'e. ABC'de bir kare FEEK'ye dik. FEEK'ye dik. DFFC'ye eşit. Tamam. CFE açısı alfa. Tanjant alfa 3 bölü 2. Yukarıdaki verilere göre AK bölü KB oranı kaçtır demiş. Tamam diyelim. Şimdi bu 2'ye bölünebilecek bir sayı alacağız. Şöyle desek, yani tanjant alfayı burada hemen kullanabilirim bak. Şunu ben oran orantıdan 3K bölü 2K yazamaz mıyım? Yazarım. Yazdım bile. Çoktan yazmışım zaten. O zaman tanjant karşıya 3K desem burası 2K olmayacak mı? Burası 2K ise burası da 2K olmayacak mı? O zaman bir kenar kaç K olmuş olacak? 4K. O zaman buraya ne kalacak? K kalacak. Benden ne istiyor? AK bölü KB. Tanjant alfayı yine taşıyabilirim. 90'ların hikayesi burada var. Alfa teta 90 hikayesi. Alfa teta 90 180. O zaman burası da gene alfa olacak. Burası da teta olacak. Hemen şuraya M diyelim gene. Tanjant alfa bu KBE üçgeninde M bölü K yine kime eşit olmuş olacak M bölü K buradan? 3 bölü 2'ye eşit olmuş olacak. Buradan M'yi K cinsinden bulacağım. K'yı direkt çaprazına attığımda M 3K bölü 2. Yani burası 1,5K oldu. Şöyle hemen 1,5K yazalım. Tamamı 4K olduğuna göre geri kalan da 2,5K olur ki 2,5K'nın değeri de 5K bölü 2 olmuş olacak. Benden AK bölü KB oranını istemiş. AK'yı zaten biz 5K bölü 2 olarak bulduk. KB'yi de 3K bölü 2 olarak bulduk. Bu ikiler ve K'lar sadeleşti. 5 bölü 3 cevabı E seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olduğunu söylemiş olacağız. Mükemmel sorular. Trigonometriye bayılıyorum. Geldik 6'ya. Kitabımızın da son 35 sayfası falan kaldı. Bakalım. ABC dik üçgen, AB BC'ye dik, AH BK'ye dik, AK KC'ye eşit. Bilmen gerek. Unutma, burada güzel bir şey var. 8 santim, 6 santim, ACB alfa. Yukarıdaki verilere göre kot alfa kaçtır demiş. 8, 6 ne üçgeni var arkadaşlar burada? 3, 4, 5'in 2 katı olan 6, 8, 10. Burası 10 sa burası da 10. Tamam diyorsun hocam. 10, 10, 10. Her şey çok güzel. Very good, very good. Sonra ne yapacağız? Burası da 10. Fark ettin mi? Muhteşem üçlü. Neydi muhteşem üçlü? Sevgili arkadaşım. Neydi? Bir dik üçgende hipotenüse ait kenarortay bu parçaların üçü birbirine eşit olmak zorundaydı. Bak kenarortay BK o zaman 10 olacak. O zaman şu kısma 4 kaldı. Ben artık burayı bulabilirim Pisagor'dan. Sonra da BC'yi bulabilirim yine Pisagor'dan. Ondan sonra zaten kotanjant alfa otomatikman gelecektir. Buraya M diyelim. Hemen BHA üçgeninde 8'in karesi artı 4'ün karesi eşittir M kareden. Ne gelecek buradan? 64 16'da 80 M kare oldu. 16 çarpı 5 M kareden M ne geldi? 4 kök 5. Burası 4 kök 5 geldi arkadaşlar. Hemen şuraya da n dersek buranın tamamı zaten kaç olmuş oldu? 20 olmuş oldu. 4 kök 5'in karesi zaten 80. Artı n kare 20'nin karesinden 20'nin karesi 400. N kare 400'den 80'i çıkarttığımda 320 olmuş olacak. Bunu nasıl yazacağız? 64 çarpı 5 bu da. N de buradan 8 karekök 5 geldi. Tamam. O zaman kotanjant alfa komşu dik kenar 8 kök 5, karşı dik kenar 4 kök 5, kök 5'ler gitsin. 8'i 4'e böldüğümüzde doğru cevabın A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar.
Haydi bakalım. Gelsin 7. Biraz uzun bir soru. Küçültmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. BAC ikizkenar üçgen, AB 5, AC 5, BC 6 cm. BAC üçgeni AH boyunca kesilerek iki parçaya ayrılıyor. Oluşan parçalar yukarıdaki gibi tekrar birleştiriliyor. Buna göre sin alfa artı kot beta toplamı kaçtır demiş. Şimdi 5 5 ikizkenar üçgendeki en büyük özellik tabana indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölecek. 3 bilmem ne bilmem ne 5 üçgeni var. Burası 4 olacak tabii ki. Şimdi ben bunları ne yapmışım? Bu şekilde iki tane kesmişim ve parça olarak yapmışım. Şimdi bu zaten 90, burası yukarısı 3 olacak. Burası da 3 olacak. Buraya 1 kalacak. Burası 5. Burası 4 olacak. Burası da 5 olacak. Sin alfa kendi dik üçgeninde karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5. Kot beta kendi dik üçgeninde komşu bölü karşıdan 3 bölü 4. O zaman sin alfa ile kot beta'yı toplarsak 3 bölü 5 artı 3 bölü 4. Bunu 4 ile bunu 5 ile genişletelim. 12 artı 15 bölü 20'den ne gelecek? 27 bölü 20. Doğru cevabın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet, ilk tipteki 7 soruyu bitirdik. Şimdi arkadaşlar ikinci tipteki 4 soruyla devam ediyoruz. Özel açılı üçgenler bölümü var. İki tane bölümde var bu. Üçüncü tipte de var. Şimdi burada bilmemiz gereken bazı özel açılı üçgenler var. Daha önce bahsetmiştim ama yine bahsedeyim. Bir 30 60 90 üçgeni bilmemiz gerekiyor. Bir de 45 45 90 üçgenini bilmemiz gerekiyor. Tamam diyorsun. Burası 45 45. 30 60 90 üçgendeki özellik burası A ise burası A kök 3, burası da 2A. 45 45 90 üçgendeki özellik burası A, burası A, burası da A kök 2 olarak karşımıza geldi. Şimdi 75 45 4 kök 6 x ABC bir üçgen. Birinci sorumuzda ABC 75 derece, ACB 45 derece, BC 4 kök 6 birim, ABX yukarıdaki verilere göre x kaç birimdir demiş. Evet, bu 75'ten bir dikme indirelim. Şöyle indirelim. İndirdik mi? Şu açı kaç derece olacak? 90. Buraya 45 derece. Buraya da kaç kalacak? 30. Burası 90. Burası da kaç derece olacak? 60. Şimdi 90'ın karşısı 4 kök 6 ise şu kısma A dersem şu kısımda ne olmuş olacak? A olarak karşımıza geldiğini söyleyeceğiz. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? AA 4 kök 6. Yani buranın A karekök 2 olması lazım. O halde 4 kök 6 eşittir A karekök 2 ise kök 6'yı da kök 3 çarpı kök 2 olarak ayırabilirim. Köklü ifadeden biliyorum. A ne gelecek buradan? 4 karekök 3. Tamam hocam. Güzel geldi.
Burası 4 karekök 3. Ki 60'ın karşısı A kök 3'tü. O zaman buranın direkt şu kısmın 4. 30'un karşısı 4 ise de 90'ın karşısı bunun 2 katı olacağından 8. İlk sorumuzun doğru cevabı ikinci tipte C seçeneği olacak diyoruz. Bu iki üçgeni mutlaka çok çok iyi bir şekilde bilmen gerekiyor değerli arkadaşım. Geldik 2'ye. En üstte A köşesi var. ABC bir üçgen, BAC 105 derece, ABC 45 derece, AB 6 karekök 2 santimetre, AC x, yukarıdaki verilere göre x kaç santimetredir demiş. Hemen şuradan aşağıya bir dikme indirelim. Şöyle. Burası ne olsun? 45, 45, 90 üçgeni. Şu kısımda 60 kalacak 105 yapması için. Buraya da ne kalacak? 30 kaldı. Tamam. İki tane özel üçgenim de aynı anda geldi. 45, 45, 90 üçgen özelliğine hemen bakacak olursak AA neydi? A kök 2 idi hatırlıyorsan. Burası A kök 2 ise A kaç olacak? 6. Yani şu kısım 6, şu kısımda 6. 30, 60, 90 üçgenin özelliği neydi? 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A, 60'ın karşısı A kök 3. Sen zaten burada 30'un karşısını biliyorsun. Kaç? 6. O zaman 90'ın karşısı ne olacak? Bunun 2 katından 2 çarpı 6'dan x ne gelecek? 12. Doğru cevap yine D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Gelsin bakalım 3. sorumuz. ABC bir üçgen, AC 5 karekök 2 birim, AB 7 birim, CAB 135 derece, BC x. Yukarıdaki verilere göre x kaç birimdir? Bundan önceki sorularda içeride çizdiğimiz dikmeleri bazen çizemeyiz. Veya çizsek de açıları düzgün olarak bulamayız. O zaman dikmeyi bazen dışarıda çizmeye çalışırız. Bakın bunu doğrusal olarak uzatıyorum ve daha sonrasında C noktasına aşağıya dikmeyi indiriyorum. İndirdiğim takdirde ne çıkıyor? Burası 45 derece geldiğinden dolayı bir 45 45 90 üçgeni geliyor. Hemen 45 45 90 üçgeni şöyle yine hatırlayacak olursak şöylesinde neydi kenarlar? A, A, A kök 2. A kök 2 burada 5 kök 2 olduğundan şu uzunluğum 5, şu uzunluğum da gene kaç gelmiş oluyor? 5. Bu 5 yazdıktan sonra artık şu kısım 5, 7 daha kaç oldu? 12. Şimdi büyük üçgene konsantre ol. Şuradan baktığında büyük üçgenin neyi gelmiş olacak değerli arkadaşlar burada? Büyük üçgen 5, 12. Özel üçgenlerimizden ne olacak? X 13 birim. Doğru cevap D seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Ve bugünkü anlatımımızın son sorusu değerli arkadaşlar. Bir ABC üçgen, AC 3 birim, AB 5 birim, CAB 120 derece, BC X, yukarıdaki verilere göre X kaç birimdir demiş. Bunu 11. sınıfa geldiğinizde bir yol daha öğreneceksiniz. Ama şimdilik tabii ki o yoldan çözebildiğiniz gibi bu yoldan da çözebileceksiniz bazı soruları. Aynı gene içeride çizemiyorum. Uzatıyorum sistemi.
Sonra buradan aşağıya dikmemi indiriyorum. Dikmemi indiriyorum. Burası kaç derece oluyor? 60 derece. Burası kaç derece? 30 derece oldu. Sonrasında ne yapacağız? 90'ın karşısı 3 ise 30'un karşısı 3 bölü 2. 60'ın karşısı da 3 bölü 2 kök 3 oldu. Şu kısma baktığımda 5 ile 3 bölü 2'nin toplamı olarak karşımıza geldi. 2 kere 5 10. 13 bölü 2. Şu üçgende ne yapacağız? Bir Pisagor yapacağız. Hemen yapalım Pisagor'umuzu. 3 bölü 2 kök 3'ün karesi artı 13 bölü 2'nin karesi eşittir. Ne gelmiş olacak? X kare. Hemen karesini alırsak 3'ün karesi 9 çarpı 3 bölü 4 169 bölü 4 eşittir x kare geldi. 169'da 27 toplarsak da 196 bölü 4 x kare olunca da x kare buradan 49 gelmiş oldu arkadaşlar. 196'yı 4'e böldüğünüzde neyin karesi 49'dur? 7. Doğru cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Evet, Matematik Feneri ile Acil Yayınları 9. Sınıf Matematik İlacı Soru Tipi Bankası'nda trigonometrinin 1. ve 2. tiplerini burada bitirmiş olduk. 11 soru. Bir sonrakinde de 3, 4 ve 5. tipleri bitireceğiz. Orada da 16 tane sorumuz olacak. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'ne abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Bay bay.